Bu yazımızda yer alan konu başlıkları şu şekildedir. TMK 704. Madde başlık gerekçe TMK 704. Madde. Türk Medeni Kanunumuzun 704. maddesi şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin konusu. Madde 704 taşınmaz mülkiyetinin konusu şunlardır. 1. Arazi. 2. Tapu kütüğünde ayrı sayfaya kaydedilen bağımsız ve sürekli haklar. 3. Kat mülkiyeti kütüğüne kayıtlı bağımsız bölümler. Başlık. TMK 704. maddesinin ait olduğu bölüm başlık ismi şu şekildedir. 4. Kitap, Eşya Hukuku 1. Kısım, Mülkiyet 2. Bölüm, Taşınmaz Mülkiyeti 1. Ayırım, Taşınmaz mülkiyetinin konusu, kazanılması ve kaybı. Madde başlığı şu şekildedir. Taşınmaz mülkiyetinin konusu. Gerekçe. Türk Medeni Kanunu 704. maddesinin gerekçesi ise şu şekildedir. Eski kanunun 632. maddesini karşılamaktadır. Madde kenar başlığıyla birlikte arılaştırılmak suretiyle yeniden kaleme alınmıştır. 2 numaralı bendine, bağımsız ve sürekli hakların taşınmaz sayılabilmesi için, tapu kütüğünde ayrı sayfaya kaydedilmiş olma unsuru eklenmiştir. Maddenin 3 numaralı bendine 634 sayılı kat mülkiyeti kanunu ile getirilen yeni bir taşınmaz konusu olan kat mülkiyeti kütüğüne kayıtlı bağımsız bölümler de burada taşınmaz mülkiyetinin konusunu oluşturan varlıklar arasına alınmıştır. Yürürlükteki maddenin 3 numaralı bendinde yer alan madenler ayrı bir kanunla özel bir rejime tabi tutulmuş olduğundan maddeden çıkarılmıştır. Son düzenleme tarihi 5 Nisan 2021 13.36. Kanalımıza sağ altta yer alan butondan ücretsiz şekilde abone olarak videoların devamı için destekte bulunabilirsiniz.